Kânen nâsu ümmeten vahide. İnsanlar tek bir ümmet. Adem Aleyhisselam, Havva annemiz ve onun soyundan gelenler. Lakin Mevla Celle Celaluhu ve ihtilâfi elsinetikum ve elvanikum, insanların renklerini, şekillerini farklı farklı yarattı ki lite'arafu, tanışın, kaynaşın. Mevla tek tip yapmadı. Yani çiçekler bile çok farklı tonlarda, ağaçlar bile farklı, ağaçların yaprakları farklı. Mevla, meyve bir tane meyve olsaydı çeşitli. Allah Celle Celaluhu geçici olan dünyada bu kadar çeşidi yarattıysa, bu kimse yapmadı bunu. Ben dünyanın tadını çıkartacağım diyen zavallılar da yapmadı bunu. Allah'ın hazır yarattığı bu kadar çeşitliliği kullanıyor, kullandığının sahibini bilmiyor. Bu, bu kimin? Kimin olursa olsun diyor. Ben işime bakarım diye. Bak bak. Şimdi kânen nâsü ümmeten vâhide. Febâsallahu nebiyyin. Allah her dönem peygamberler gönderdi. Onun için e, bizim bu taş devri, tunç devri, mağara devri falan biz on, ben onları kabul etmiyorum. Bunların hepsinin e, safsata olduğunu kabul ediyorum. Çünkü Allah her dönemde peygamberler gönderdi. Peygamberlerin geldiği dönemlerde kitaplar var, ilimler var, bilgiler. İlk insan Adem Aleyhisselam ve alleme Adem Aleyhisselam kulle. Allah Adem Aleyhisselam bütün ilimleri öğretti. Adem Aleyhisselam Allah her türlü ilmi öğretti. Adem Aleyhisselam'ın hocası Allah. Hocası Allah olacak, çağ dışı olacak. E sen ise efendim hocan yok, bir şeyin yok, sen çok bileceksin. Ya git oradan ya. Git, aklını kaybetmişlerle bizim işimiz yok. Onun için Allah, yani şu dönemde bile Afrika'ya gitsen ilkel çağların daha ötesini bulursun. Şu anda Amazon ormanlarında ilkelliğin ötesinde yaşayan insanlar var. Şimdi oraya bakıp da bütün dünya böyle denir mi? Kânen nâsü ümmeten vâhide. Febâsallahu nebiyyine mübeşşirine ve munzirin. Allah müjdeleyici peygamberler, cehennemde sizi ikaz eden peygamberler gönderdi. Ve enzele ma'ahum. Allah o peygamberlere el kitap, kitap verdi. O kitaplar yani Musa Aleyhisselam'a Tevrat, İsa Aleyhisselam İncil, Kur'an bil hak. Liyahkume beynen nas, hükmetsin diye fî mahtelefu fî, ihtilaf ettiğiniz hususta. Ve mahtelefe fî illellezine utuhu min ba'di mâ câetumul beyinat. Ve mahtelefe fî, ihtilaf etmedi illellezine utuhu min ba'di mâ câetumul beyinat. Apacık mucizeler geldiği halde Musa Aleyhisselam'ı tanıdılar, İsa Aleyhisselam'ı tanıdılar ama yolunda gitmediler. Bir Yahudi'ye dediler ki ya bak peygamberi tanıyorsun. Sen efendim bayağı da böyle nazik bir yapın var. Kur'an'a uysana. Dedi asla uymam. E neden? Ben dedi Tevrat'a da uymuyorum. Olur mu dedi, sen Yahudiyim diyorsun. Ya benim dedelerim Musa Aleyhisselam'a neler çektirdiler. Musa Aleyhisselam'ı getirdi, Tevrat'a da kabul etmediler. Musa Aleyhisselam dedelerimi terk etti. Musa Aleyhisselam tek başına vefat etti. Ümmetini terk etmiş bir peygamberdir. Yani Allah Celle Celaluhu inkarcıları boşuna cehenneme atmıyor. Câtumul beyinat bagyan, az, azgınlıktan beynehum. Fedallahu lezine amenu. Allah iman edenlere hidayet etti. Limahtelefu fi, ihtilaf ettikleri hususunda minel hak, hakta. Biiznihi, izniyle. Vallahu yehdi men yeşâ ila sıratın müstakim. Allah dilediğine dosdoğru yolu hidayet eder.